Şarkıyı tersten çalınca sadece size özel bir mesaj ortaya çıkarsa ne olur? Bazı şarkılar gizli mesajlarıyla, yani sadece tersten çalındığında duyulan kelimeler veya cümlelerle ünlüdür. Peki sanatçılar neden böyle bir şey yapar? Bazen sadece eğlence içindir, müzik meraklıları için bir tür şaka gibi. Bazen de hayranlar bunun gizli mesajlar göndermenin veya çılgın dedikodular başlatmanın bir yolu olduğuna inanır. Ayrıca, birinci ek bilgi şarkılarda normal insanın tepki vermediği hız ayarı dört yüz otuz iki hertz civarındadır. Fakat, bazı Illuminati grubunda olan veya metal gibi alanlarda besteler çıkartan veya şeytana ruhunu teslim eden kişilerin yaptığı hez tonu dört yüz kırk hertz civarındadır ve iddiaya göre bu şeytanın tonu olarak biliniyor ve bazı şarkılar şeytanın şarkısı olarak nitelendirilmeye halk tarafından çoktan başlatılmıştı bile. Teoriye göre, bu dört yüz kırk hertz ayarları insan beynine çok etkisi olup, müzik sektöründe kullanılan hez ayarı şu anda dört yüz kırk hertz olarak halen daha baskıcı müzikler yapılıyor. Ayrıca söyleme göre bu ton Nazi döneminde insanların algılarıyla oynamak ve sonsuz bir şekilde iktidarda kalmak için şarkılarda hep dört yüz kırk hertz tonunu tercih ettiğini söylesem, Nazi gibi olmayan ülkelerdeki hez tonu dört yüz otuz iki hertz olurken, Nazi gibi olan ülkelerde ise dört yüz kırk hertz tonu yıllar boyu kullanıldı. Tabii ki bu durumun dışında kalan insanlar dört yüz otuz iki hertz tonda hala sakinleştirici şarkılar yapmaya devam ediyorlar. Açıkçası ben farklı hez tonlarında dinlediğimde biraz da olsa etkilenmiştim ama kısa süreli etkilenme oldu. Siz de deneyebilir, yorumlara denedim yazabilirsiniz. Bana soracak olursanız bence dört yüz kırk hertz şeytanın tonu değildir. Çünkü eğer şeytanın tonu olsaydı eminim ki bütün müzisyenler dört yüz kırk hertz tonunu tercih ederlerdi ve bu işten trilyonlar kazanırlardı. Peki örnek var mı? Evet var. Örneğin The Beatles'ın Revolution dokuz şarkısını ele alalım. Bazı insanlar tersten çalındığında Turn Me On, Dead Man. Yani beni aç veya beni tahrik et, ölü adam veya beni ölü adama çevir. Duyduklarına yemin bile ediyor. Ayrıca ikinci ek bilgi, Paul McCartney bu şarkı üzerinden bin dokuz yüz altmış sekiz yılında tam iki yıl önce bin dokuz yüz altmış altı yılında öldüğü söylendi ve dublör olarak William Campbell geçtiğini söylemişlerdi. Fakat Paul McCartney hala hayatta olup ayrıca Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda dünyada yerini almış kişi şu anda seksen iki yaşındadır. İster kasıtlı olsun, ister sadece beynimizin kalıplar araması olsun, bu ters mesajlar bizi meraklandırmaya ve tahmin yürütmeye devam ettiriyor. Bir dahaki sefere bir şarkı dinlerken, kendinize sorun, müziğin içinde hangi sırların saklı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Eğer siz de böyle bir şarkı dinleyip ters mesaj içerdiğini duyduysanız, yorumlara yazabilirsiniz.